Bir ölür.
Arkadaşlar merhaba, ben Yeniçeri Tim, Tim Komutanı, Prezident. Sizlere bugün her sene Temmuz ayında yapmış olduğumuz siber terörist temizleme operasyonunun başladığını bildirmekteyiz. bir Temmuz itibariyle otuz bir Temmuz'a kadar şu an itibariyle savunma pozisyonunu terk etmiş bulunup taarruz pozisyonuna geçtiğimizi belirtmekteyiz arkadaşlar. <clears throat> E, halka açık bir, e, kamuoyuna açık bir siber taarruz olacak. Bütün e, duyarlı vatandaşlarımızı sanal ortamda siber terörist unsurlarına şikayet ederek, diğer yöntemleri kullanmayarak, şikayet ve spam basarak e, hesaplarını kapatmaya davet ediyoruz. <clears throat> Yeniçeri Tim e, rütbelileri başta olmak üzere tüm vatansever vatandaşlarımızı ve halkımızı duyarlı olup bu ay içerisinde sanal siber teröristlere saldırı yapmalarını talep ediyoruz. İnsanları korku yönetir. Biz bu siber teröristlere sesimizi çıkartmadığımız sürece bunlar seslerini yükseltecekler. Bunların seslerini bu ay içerisinde <clears throat> keseceğiz. İnşallah. Her siber, her imha edilen siber terörist unsuruna başına ödül koyuyoruz arkadaşlar. Ödül şöyle bir şey. Instagram veya herhangi bir platformda <clears throat> siber terörist unsurların hesaplarının kapatılmadan önceki ve sonraki sonraki halini tabii ki de görüntüleyemezsiniz ama hesabın kapatıldığına dair bir e, bildirim alırsınız. <clears throat> Onları yeniçeritimihbar et gmail nokta com hesabına gönderiyorsunuz. Altına kendi şahsi Instagram hesabınızı yazıyorsunuz. Hesabınızı herkese açık yapıyorsunuz. Biz maili görür görmez on iki saat ile yirmi dört saat içerisinde kapatmış olduğunuz siber terörist hesabına takipçisine mütakiben size Instagram takipçisi gönderiyoruz. Bu takipçi yüz takipçiden başlıyor. on bin takipçiye kadar bizden takipçi hediye kazanabilirsiniz. Siber terörist unsurların şikayet spam yoluyla kapatılması yasaldır. Herhangi bir suç etmemektedir.
Instagram, Facebook ve herhangi bir platformun bize yasal olarak vermiş olduğu bir yetkidir. Spam yetkisi herhangi bir suç teşkil etmemektedir. Dikkat etmeniz gereken ee, tek unsur, tek kural sadece ve sadece siber terörist unsurların hesabına saldırı düzenlemenizdir. Herhangi bir hesap kabul edilmemektedir. Hesap kapatılmayı hak etmiştir ama terör propagandası yapmamış ise bu kabul edilmeyecektir. Bizim, sizin, hepimizin <clears throat> tek görevi sanal alemde siber teröristleri hedef almaktır. Ülkemizi, vatanımıza ve milletimize karşı propaganda yapan, terör unsurlarını savunan, onlara destek veren ve onlara <clears throat> içeriden ya da dışarıdan destekleyici paylaşımlar ve propagandalar yapılmasını engellemektir. Bizim tek görevimiz budur. Başka herhangi bir hesap veya hesaplara saldırı düzenlenir. Temmuz ayı bitene kadar sadece ve sadece biz, yani bizim e, biz Instagram ortamında <clears throat> siber terörizmi susturmayı amaçlıyoruz. Yeniçeri Tim'e katılmak isteyen arkadaşlar başvuru halen yapılmaktadır. <clears throat> E, Yeniçeri Tim almak isteyen on üç yaş üzeri bütün vatandaşlarımız için Yeniçeri Tim Siber Ordusu'na personel alımları devam etmektedir. Bu e, protokoller Yeniçeri Tim protokolleridir. Koruma protokolü, ihanet protokolü, güvenlik protokolü, hayalet protokolü, emir komuta protokolü, timden ayrılma protokolü ve dokunulmazlık protokollerine tabi oldukları sürece hiçbir Yeniçeri Tim <clears throat> unsuru, personeli zarar görmeyecektir. Yeniçeri Tim'e katılmak için bu saymış olduğum protokolleri kabul ettiğiniz takdirde Yeniçeri Tim Siber Ordusu'na personel olarak katılım sağlayabilirsiniz. elli siber terörist hesabını kapatan bütün vatandaşlarımız Yeniçeri Tim güvenlik protokolüne tabi oldukları sürece Yeniçeri Tim Siber Ordusu'na alınacaktır. Sadece ekran resimlerini göndermeniz yeterlidir. Diğer protokolleri e, kabul etmiş sayılacaksınız.
İkinci bir husus ise hiçbir terör unsuru, siber teröristleri yalvartmadan hesaplarını kapatmayacağız. Önce bilgilerini alıp yerlerini tespit edip eğer e, gerçekten tehdit oluşturuyorsa bu tespit edilen siber teröristleri Tor browser üzerinden E G M online sayfasına birimli şubeye bilgileri gönderilecektir. Herhangi bir emniyet mensubuyla ve herhangi bir e, devlet görevlisiyle işbirliği içerisinde değiliz. Bu arada e, bu <clears throat> açmış olduğumuz siber savaşta kapatacağımız Instagram hesapları arasında MİT mensupları, Emniyet Teşkilatı mensupları, Türk Silahlı Kuvvetleri teşkilatları veya herhangi bir devlet görevlisi için e, yönetilen gizli operasyonlar var ise onların hesapları kapatılırsa bütün e, birimlerden ve bütün kurumlardan özür dileriz. Bizim hedef alacağımız <clears throat> siber terörist unsurları aktif kullanıcılar olacaktır. Yeniçeri Tim Özel Kuvvetleri siber teröristlerin içlerine girmek için operasyon başlatmıştır. Gizli hesapların, onların çalıştığı gruplar, e, özel mesajlar <clears throat> için e, Yeniçeri Tim Özel Kuvvetleri gizli bir operasyon başlatmıştır. Bu operasyonda <clears throat> her bir Yeniçeri Tim mensubu personeli üst düzey gizlilik protokolüne, tahayyünat protokolünü başlatmış bulunmaktadır. on dördüncü protokol. <sighs> Özel kuvvetler olduğu için e, kimin nerede ne yapacağını sadece ben biliyorum. Yakalanma durumunda e, devreye biz gireceğiz. <clears throat> Ama yakalanmamak için yirmi dört saat boyunca <clears throat> I P bilgilerimiz, e, coğrafi konumumuz saptırılacaktır. Siber terör unsurlarının içerisine sızdığımız için <clears throat> sanal devreler arttırılacaktır. İnternet ortamında aktif olarak siber terör propagandası yapan binlerce siber terörist var. Bunlara tek tek ya hesaplarını kapattıracağız, ya adres edip emniyet teşkilatına göndereceğiz, ya bunların hesaplarını ele geçirip Türk bayraklarıyla donatacağız, ya da bu hesaplara zarar vereceğiz, korkutacağız ve internete girmemelerini sağlayacağız. Videonun başında söylediğim üzere <clears throat> insanları korku yönetir. Bu teröristleri, siber teröristleri sesimizi yükseltmediğimiz zaman, ayağa kalkmadığımız zaman bunlar seslerini yükseltiyorlar ve propagandalarını arttırıyorlar. Biz buna bu ay içerisinde dur diyeceğiz. Videonun çekim saatini e, gizlememin sebebi videonun ne zaman çekildiğini, ne zaman yayınlandığını tespit edilmemesidir. Evet, e, <clears throat> başka söylenecek bir şey var mı? Bütün terör unsurlarını elbet bir gün tek tek düşüreceğiz arkadaşlar. Biz düşene kadar tuttuğumuz her siber teröristi düşüreceğiz. dört yıldır aktif olarak görev yapmaktayız. Gönüllü olarak vatanımızı ve milletimize hizmet etmekteyiz. dört yıldır binlerce siber terörist unsurunu internet ortamından silmiş olup yüz binlerine tehdit ettik. Herhangi bir e, siber unsurlara bize büyük ölçüde zarar verememiştir dört yıl boyunca. dört Temmuz itibariyle dört Temmuz'da dört Temmuz iki bin üç dört olması lazım. Tam tarihini hatırlayamadım. Herkesten özür dilerim. Bu tarihi unutmamamız gerekiyordu. dört Temmuz tarihinde Kuzey Irak Süleymaniye bölgesinde Türk askerlerimizin, on üç Türk askerimizin başına Amerikalı askerler tarafından çuval geçirilme olayını <clears throat> biliyorsunuzdur. Geçen sene veya iki sene öncesinde e, Yamtar Çeri harekatı düzenlemiştik. dört Temmuz'da gene ikinci Yamtar Çeri harekatı düzenleyeceğiz arkadaşlar. Bu harekat neydi?
Süleymaniye bölgesinde bulunan Google haritadaki bütün işletmelerin ya kaldırıldı, ya konumları değiştirildi ya da isimleri dört Temmuz iki bin üç T R olarak değiştirildi. Bütün Süleymaniye bölgesinde bulunan Google haritalardaki her işletme, konum, adres değiştirildi, silindi veya adları değiştirildi arkadaşlar. dört Temmuz'da e, tekrardan yapacağız. Bunu biz yerel rehberlerle yapıyoruz. Yerel rehber kasıyoruz. E, doksan altı saattir e, kastığımız yerel rehber sekizinci seviyeye ulaştı ve dokuzuncu seviyeye ulaşmamız an meselesi. dokuzuncu seviyeye ulaşan yerel rehberler dünyanın herhangi bir yerindeki konumun ismini, cismini, adını, yerini, bilgilerini değiştirme yetkisine sahiptir. <clears throat> dokuzuncu seviye yerel rehber olduğumuz zaman dört Temmuz'da tekrardan saldırı ikinci Yamtarçeri harekatı başlatılacaktır dört Temmuz'da. Bunu da e, belirtmiş olduk. Başka var mı? Evet, yirmi üçüncü protokol üzerinde tekrardan durmak isterim. <clears throat> İçerisinde sızmış olduğumuz siber terörist unsurların içerisindeki personelimiz deşifre olması durumunda sızılan grup içerisinde ne kadar terör unsuru varsa onları ve onların yakınlarındaki terör unsurlarını imha ederek içerisine sızmış olduğu bizim personelimizi kurtarmak için yapacağımız operasyondur. Kurtarma protokolü. Evet, bütün yarışmacı arkadaşlara başarılar dileriz. Etinden korkanın ee, kemiğinden hayır. Arkadaşlar, sansür atmayalım şimdi durduk yere. Evet, her kapattığınız siber terörist için başına koyduğumuz takipçi ödülünü umarım herkes kazanır. Herkes sosyal medyada fenomen olur ve <clears throat> siber terörizmi bitirme konusunda vatanımıza, vatanımıza ve milletimize faydamız dokunur. Bu video buraya kadardı arkadaşlar. Umarım anlaşılır olmuştur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın. Unutmayalım arkadaşlar. Ülkemize yapılan siber saldırılara karşılık vermek ülke menfaatlerine girip suç sayılmamaktadır arkadaşlar.